Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde sizlerle Almanca kelime öğrenimine devam ediyoruz. Ve Almanca kelimeler 6. bölümü işleyeceğiz. Bu bölümde ise 57 tane kelime öğreneceğiz. O halde kelimelerimize başlayalım. Yine bu kelimeleri ezberlemeyi ihmal etmeyin. Einsteigen, binmek, einsteigen, binmek. Die S-Bahn, banliyö treni, die S-Bahn, banliyö treni. Die U-Bahn, metro, U-Bahn, die U-Bahn. Das Taxi, taksi. Jetzt, şimdi, jetzt. Almanca'da biliyorsunuz J'ler Y olarak okunur. Jetzt. Der Bus, otobüs. Der Bus, otobüs. Der Bahnhof, istasyon. Der Zug, tren, der Zug. Der Flughafen, havaalanı, der Flughafen. Die Straßenbahn, tramvay, die Straßenbahn. Das Flugzeug, das Flugzeug, uçak. Das Gleis, Peron, das Gleis. Der Bahnsteig, Peron, Platform, der Bahnsteig. Der Koffer, bavul, valiz, der Koffer. Die Tasche, çanta. Evet, gördüğünüz gibi N harfi virgülden sonra N harfi bu çoğulu belirtiyordu. Yani Taschen derseniz çantalar olur. N harfini virgülü kaldırıp eklediğiniz takdirde artık zaten çoğullarda da değil, die Taschen çantalar olur. Das Gepäck, Bagaj, das Gepäck, Bagaj. Die Haltestelle, Durak, die Haltestelle. Ankommen, varmak, ankommen, varmak. Aussteigen, inmek, aussteigen. Anrufen, aramak, telefonla aramak, anrufen. Reden, konuşmak, reden. Bleiben, kalmak, bleiben. Einfahren, istasyona girmek, einfahren, istasyona girmek. Vielleicht, belki, vielleicht. Kaufen, satın almak, kaufen. Einkaufen, alışveriş yapmak, einkaufen. Bazı kelimeler bir önceki dersimizde ya da daha doğrusu önceki kelime öğrenim videolarında tekrar olabilir arkadaşlar. Sıkıntı değil. Bir daha görmüş olursunuz. Kalıcılığı arttırır bu da. Fernsehen, televizyon izlemek. Fernsehen.
Nehmen, almak, binmek. Nehmen, almak, binmek, bir araca binmek anlamında da kullanılır. Umsteigen, aktarma yapmak. Umsteigen. Mitbringen, birlikte getirmek. Mitbringen, birlikte getirmek. Abfahren, hareket etmek. Abfahren. Der Hauptbahnhof, ana istasyon. Der Hauptbahnhof, ana istasyon. Abholen, gidip almak, gidip getirmek. Abholen, abholen, gidip almak, gidip getirmek. Hausaufgaben machen, ev ödevi yapmak. Hausaufgaben machen, ev ödevi yapmak. E-Mails schreiben, e-mailler yazmak. Aslında e-mail yazmak değil de e-mailler yazmak. E-mails schreiben. Schlafen, uyumak. Schlafen, uyumak. Aufräumen, toplamak, oda ve benzeri toplamak, toparlamak. Aufräumen. Eine Pause machen, mola vermek. Bir mola vermek aslında. Eine Pause machen, bir mola vermek ya da mola vermek. Zeitung lesen, gazete okumak. Zeitung lesen, gazete okumak. Deutsch lernen, Almanca öğrenmek. Deutsch lernen. Kaffee kochen, kahve pişirmek. Kaffee kochen. Frühstücken, kahvaltı yapmak. Frühstücken. Schwanger, hamile. Schwanger, hamile. Bekommen, almak, çocuğu olmak. Bekommen, almak, çocuğu olmak. Das Paar, çift, das Paar. Die Reise, yolculuk, die Reise. Fleißig, çalışkan. Üben, alıştırma yapmak, uygulamak. Üben, alıştırma yapmak, uygulamak. Wie immer, her zamanki gibi. Wie immer, her zamanki gibi. Langweilig, sıkıcı. Langweilig, sıkıcı. Den ganzen Tag, bütün gün. Den ganzen Tag, bütün gün. Der Kunde, müşteri. Der Kunde. Denken, düşünmek. Denken. Die Stadt, şehir. Die Stadt. Einladen, davet etmek. Einladen. Meinen, demek istemek, kastetmek. Meinen, demek istemek, kastetmek. Bir biz daha önce mein görmüştük, mülkiyet sıfatını görmüştük. Bunun onunla alakası yok. Bu mein'ın fiili vardır. Bir de buna dikkat edin. Meinen demek istemek, kastetmek. Lachen, gülmek.